Asrın felaketini Hatay'da yaşayan on yedi yaşındaki Gökdeniz Aksaç, ailesiyle birlikte yerleştiği çadır kentte hayatı değişse de hayalini değiştirmeyerek kazanmak istediği tıp fakültesi için kütüphanede düzenli olarak çalışıyor. Türkiye'yi yasa boğan Kahramanmaraş depremlerinin etkilediği on bir ilde hayatın normale dönmesi için devlet, millet işbirliğiyle başlatılan çalışmalar aralıksız devam ediyor. Her ilde olduğu gibi en fazla zararı gören Hatay'da da bir taraftan sosyal destekler veriliyor, bir taraftan da sahadaki çalışmalar sürüyor. Depremzedeler ise kurulan çadır kentlerle konteyner kentlerde yaşamlarını sürdürüyor. Depremde evi hasar gören Aksaç ailesi de yerleştikleri çadır kentte hayatına devam ediyor. Lise son sınıf öğrencisi Gökdeniz Aksaç ise her gün düzenli olarak kütüphanede çalışmasını yaparak hayaline kavuşmak istiyor.
Ee, evimiz bu depremde ağır hasar aldı. Ee, girilmez durumda. Şu anda çadırda kalıyoruz. Burada Orhanlı'dayım. Ee, deprem gönüllülerinin e, bize yardımları sayesinde bu kütüphanedeyim şu an. Y K S'ye hazırlanıyorum. Ee, tıp okumak istiyorum. Ama bu şartlarda bakalım, tıp okumazsam yazılım okuyacağım mecbur. İnşallah tıp okurum ya.
Çadırda çalışabiliyor musun Y K S?
E, tabii ki evdeki gibi olmuyor. İnternet yok, teknolojik aletler yok. Ya buradaki kitaplardan olduğu kadar.
Peki hayalin ne?
Ben e, enfeksiyon tanı uzmanı olacağım. İki üniversite okumayı düşünüyorum. Bir tane yazılım, bir tane tıp. Bakalım e, Y K S'deki sıralama gö- sıralamama göre önce hangisini okuyacağım o belirleyecek.